İlkin doğurken gelmiş bizim
İki parça geldi. Ben musalladaydım.
Ben iki kere geldim. Halil'e giderken gittim.
Şöyle şey yapsak da.
Hayır hayır şunu aldım buraya geri düşüyor. Çetin biliyor ya.
Şurayı bağladım.
Demin de gel Okan da şeydi ya, bu tamamen topluydu. Yine de onun aşağı bakıyordu şeyi.
Şey kol kısa mı geliyor uzun mu geliyor işte ondan.
Kol uzun geliyor, uzun kısa değil.
Uzun geliyor.
Çok uğraşmış hayvan ya.
Şunu indi.
Orada kaldırdık, şeydik, çevirdik, kaldırak teyze.
Daha bayağı altına dönmüş.
He he. O zaman geldik de götürdük işte.
Şu ip kimin? İpi alın.
İpi atın şey bir şey.
Hastaneye biri de kafayı çekti.
Lan! İlaç damarın mı tuttu? He?
Kızarna.
Kör şeytan tam ya. Kör şeytan.
Demek ki bir şey tutarken hızar attan yukarı sekti. Dik vurdu zarı.
Olacak ya bazı şeyler de yapacak.
Boşa atıyor bu ipleri. Balya ipleri, balya.
Bizim de var. Aynı böyle bizim de var.
Ama fren yapayım.
Bizim de var.
Gerek yok fazlaymış da aşağı gelince.
Yokuş olunca hava yapar.
O bidonu, o bidonu biz alalım.
Aşağı, aşağı iniyorum çalışıyor.
Benim okul da öyleydi.
Millet şimdi aha baba, aha baba.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım çok bayır ya. Yüzde doksan neyim var şu an? Çok ağır ağır gidin yani ha. Böyle bir bayırı her adam akıl, akılladığım şey diyor ama mecbur yapılacak. Yapılacak bir şey yok yani. Şu bayıra baksana ya.
Ferguson tehlikeli işte böyle.
He?
Ferguson tehlikeli.
Ya bu yok bu şey yapar, bu durur. Bunların frenleri sağlam da şeyi kötü yani, altı çim ya.
Genelde topraklı yerler sağlıyor Çetin. Genelde topraklı yerler.
Millet odun indiriyor her, belki de şey yapar yani. Bak o millet o dağdan odun indiriyorlar ya.
Hayır hayır. İneğin ağırlığı yetiyor mu? Arkaya çöküyor ya, basıyor yine.
Ya her iner bu, her bu otur dokunmaz.
Ben büyük kasıksın ha.
Beşe takayım mı?
Ha?
Beşe.
Yok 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 yok.
Lan abi yavaş yavaş in, az sabret, az sabret.
Aceleye gerek. Yok ya acele edin.
Acele etme.
Bir anlık ya, yanlışlığı ne yapar biliyor musun?
Ulan dördü bile yavaş baksana.
He yavaş la.
Normal. Tekne kimin la?
Evet.
Yeni almışsın herhalde dayı.
Evet ya. Ama da yirmi lira yok. Bir kere öyle otuz Amına bir.
He.
Tam nereden kırılmış lan? Kırık yerini göstersene.
İşte bana buna diyor.
He?
Usta bana buradan diyor.
Motorun bir yana
Yapılmaz, çekmez diyor, sarılmaz diyor.
Buralardan olsa tutar diyor. Buralardan tutmuyor.
Kızım. He.
Yarası varmış ya ufak.
He?
Ufak körpesi varmış.
He.
Bizim de Calasa'yı kim götürdüyse Calasa'yı bulamıyor.
Allah Allah.
Yok.
Geçen seneden.
Ha.
<laughs> Allah Allah.
Tütün kırarken birisi götürürken gördüydüm. Kim götürdü hatırlamıyorum.
Neyse kaldı.
Bir sene geçti zaten.
Yok bizim dışarıdan değil.
Hele bir sene geçti. Şimdi bir sene olduysa artık sen onu bırak. Unut artık. O iş bitti artık. O sahiplendi yani.
Ta, ta tütün kırarken diyorum ya.
Kışlalan oldu ya. Demek ki çarpı.
Dışarıdan diyor adam da.
Dışarıdan olsa gelir canım kızım.
Dışarıdan olsa isterse kim olursa olsun.
<laughs>
İsterse olursa. Galatasaray diyor. Buldun mu? Neredeymiş?
Aç koydu.
İyi.
İyi.
Bakın abla durur orada.
Kimdeymiş?
He?
Kimdeymiş?
Ha o şey günü oraya saldırdı. Aşık günü oraya saldırdı.
İyi. Kim götürmüş bunu?
Ha Haçkoy'dan bir tane bir koyun olan adam o koy.
İyi canım bulduysa.
<laughs> İyi canım çıktı.
Hele şükür.
Hadi yine bir kaç lira lan şimdi bir calakla yine vardı üç dört milyar.
Vay canım. Lan ben Galatasaray'a gitti de yapmıyorum. Ucundayım kalçası tutmayacak.
Hayır. Amına koyayım bir kol yok. Baksana şimdi bu şey lazım.
Vallahi var ya, motor gözüme girdi ha.
Sizin kolun nasıl la? Bu olmuyor mu da?
He?
O kol çok uzun geldi la.
Hatta toz
Öteki kolu niye sökmüş bilmiyor.
Lan o uzun geldi uzun.
Daha mı uzun geldi?
Sen ne diyorsun? Tek daha böyle duruyor.
Aha böyle durdu.
Allah Allah.
Vallahi.
O ne yapmış bir daha?
Çetin, bu sizin kaderden mi, şansla mı?
Ama bayağı dik la.
Bir kolla bir dükkan edemedik
He?
Bayağı dik.
lan.
Onun gibi uzun nasıl gitti ya?
Lan şu dike baksana ya.
Benim
Böyle bir dik yeri ben daha diyorum ya buradan.
lazım.
Çok aşırı dik yani adam.
Güzel ya.
Yüzde doksan eğim var. Kameradan alçak gibi duruyor ama çok aşırı dik yani. O yukarı her adam oturduğuna cesaret edemez yani. Ama yapacak da bir şey yok.
Oğlum bu koymuş.
La bu, bu, bu motor çok şeymiş la, iyi cesaret. Ben diyorum ya ben cesaret edemem ya. Buna yukarı ben çıkmaya cesaret edemem diyorum.
Ya ben de elli çıkmaz mı?
Yok canım o.
Ha.
Bura çok bayır ya. Dur dur ya dur dur. Hayır. Dur dur dur. Dur dur dur.
Otur öyle.
Dur.
Şunlar bu yana ver.
Lan Murat gel lan. Allah uğraşmıyor.
Ağırlık bu yana mı kaydı lan?
Ulan gerek.
Dur yuları kes yuları.
Kes.
Dur çekecek ya bir dur. Ha çek o yanı. O yanı çek o yanı atla o yanı atla. Yatırak o yanı.
Sesi az dur.
Al dur çetin dur al burada dur la o yanda dur la. O yanı atladım. Ananı satayım. Ha aşağı dur aşağı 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 aşağı. Ha. Ha.
Yok şeyin üstüne geldi ya.
Yalnız o yine şey der ha kaldırıcı.
Az bir şey kaldı az az.
He?
Az kaldı az. O yanı yatırabilir miyim acaba?
Abi az kaldırınca bu sefer arka sürünerek gider ha.
He?
Arka sürünerek gider.
Ya kol, kollar.
Niye zorluyor bilmiyorum ki zaten ayağın kırık.
Benim bacağım üstüne geldi ya.
Ha tekne aşağı döndü ya.
Benim bacağım üstüne geldi ya.
Ee, tüh.
Geliyor bak hayır ne bak.
O ayak bayağı şimdi kırıldı ya. Tüh. Tekne de ya o sırf o koldan kol şimdi öne ayık olsa çok rahat eder şimdi. Tekne arkaya bayık olduğundan şey diyor.
Vay ne düşer ha düşer.